Bu analize hoş geldiniz. Bugün masada e, birbiriyle alakasız gibi duran üç sac ayağı var.
Evet. Birincisi, cezaevine girip çıkan ve belki de eskisinden daha güçlü görünen bir gazeteci, Fatih Altaylı.
Hmm. İkincisi, siyasetin en hassas fay hattı, yani C H P ve DEM Parti arasında başlayan yeni bir diyalog.
Kesinlikle.
Ve üçüncüsü de işte bu gazeteciyle ana muhalefet lideri Özgür Özel arasında filizlenen o çok dikkat çekici ilişki. Şimdi bizim görevimiz bu üç dosyayı tek bir masaya yatırmak.
Ve aralarındaki o görünmez bağları çözmek.
Aynen öyle, resmin tamamını görmek.
Amacımız zaten bir haber bülteni gibi olayları alt alta sıralamak değil. Aksine sizin için derlediğimiz bu açık kaynak verilerini e, bir istihbarat analisti gibi okuyacağız. Yani aktörler kim, motivasyonları ne?
Hangi hedeflere yürüyorlar?
Kesinlikle. Ve bu yolda ne gibi risklerle karşı karşıyalar görünenin arkasındaki resmi netleştirmeye çalışacağız. Harika. O zaman bu karmaşık denklemin merkezindeki isimle başlayalım, Fatih Altaylı. Çünkü onun hikayesi bu analizin geri kalan her şeyini anlamak için şey bir anahtar gibi.
Doğru. Peki Altaylı kimdir? Ve neden bir anda bu kadar önemli bir figüre dönüştü? Yani kırk yıldır medyanın içinde Hürriyet'ten Habertürk'e en tepeleri görmüş biri. Ama asıl kırılma ne zaman yaşandı?
Asıl kırılma iki bin yirmi üçte ana akım medyadan ayrılıp kendi YouTube kanalını kurmasıyla yaşandı. Bu çok kritik bir hamleydi.
Neden?
Çünkü o zamana kadar Altaylı, kaynakların devletle mesafeli ama sistem içi olarak tanımladığı bir pozisyondaydı. Yani eleştirirdi ama oyunun kurallarını da bilirdi.
Anladım.
Fakat YouTube'a geçince bu dinamik tamamen değişti. iki bin yirmi beşe geldiğimizde bir nokta altı milyondan fazla abonesiyle artık bir gazete patronuna ya da televizyon kanalına bağlı olmayan kendi başına bir kamuoyu gücüne dönüştü.
Bu da onu sistem için çok daha...
Daha öngörülemez bir aktör haline getirdi.
Aynen. Ve bu yeni güç belli ki birilerini rahatsız etti. Süreci tetikleyen o meşhur yayına gelelim. yirmi Haziran iki bin yirmi beşte bir anket üzerine yorum yaparken kullandığı bir cümle var.
Evet.
Bu millet padişahını boğmuş bir millettir, hoşuna gitmediği ve istemediği zaman. Şimdi bu kulağa tarihi bir referans gibi geliyor. Nasıl oldu da bu söz kendini Silivri'de bulmasına yol açtı?
İşte burası sürecin hukuki değil, siyasi okunması gerektiğini gösteren ilk işaret. Savcılık bu ifadeyi Cumhurbaşkanına tehdit olarak yorumladı ama daha da önemlisi davayı hangi maddeden açtı?
Hangi madde?
Normal bir tehdit suçlaması yerine Türk Ceza Kanunu'nun üç bin yüz iki maddesini kullandılar. Bakın bu madde Cumhurbaşkanına fiili saldırı hazırlığı gibi son derece ağır suçları kapsar.
Bir dakika, yani bir sözü neredeyse bir suikast hazırlığıyla aynı yasal çerçeveye mi oturttular?
Tam olarak öyle. Bu en başından itibaren orantısız bir güç kullanımı olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Anlıyorum. Yani hukuki bir kılıf ama arkasında politik bir mesaj var. Peki yargı sürecindeki çelişkiler ne anlatıyor bize? Önce yirmi altı Kasım iki bin yirmi beşte dört yıl iki ay gibi çok ciddi bir ceza veriliyor.
Evet.
Ve kaçma şüphesi var denilerek tutukluluğunun devamına karar veriliyor. Ama sadece bir ay sonra yirmi dokuz Aralık'ta üst mahkeme jet hızıyla tahliye kararı veriyor. Gerekçe ne? Kaçma şüphesi yok.
İşte bu analizin en kilit sorularından biri.
Bir ayda ne değişti de bu şüphe ortadan kalktı?
Somut olarak hiçbir şey değişmedi. Altaylı hala aynı Altaylı, pasaportu hala yetkililerde. Bu durum kararların tamamen hukuki saiklerle değil, değişen siyasi konjonktür veya başka bir denge arayışıyla alındığına dair çok güçlü bir sinyal.
Yani bu yüz doksan günlük süreç, Hı. hukukun nasıl esneyebildiğini veya zamanlamasının nasıl bir mesal aracına dönüşebildiğini gösteren bir vaka analizine dönüştü resmen.
Silivri döneminin kendisine bakalım. Onu sadece hapse atmakla kalmadılar. Bildiğimiz kadarıyla çok sıkı bir tecrit uygulandı. B on bir kodlu yüksek güvenlikli bir hücrede tek başına tutuldu.
Evet.
Bunun operasyonel anlamı ne? Neden bu kadar özel bir muamele? Bunun anlamı şu. Amaç sadece susturmak değil, aynı zamanda izole etmek ve psikolojik olarak yıpratmak. Kaynaklara göre diğer tutuklularla fiziki teması neredeyse sıfırdı. Hiç mi yoktu? Kendi ifadesiyle kimsenin elini sıkacak bir ortam bile oluşmadı. Bu, ona ve onun üzerinden dışarıdaki diğer gazetecilere verilen bir gözdağı mesajı.
Hmm.
Fakat burada çok ilginç bir şey oldu. Beklenenin tam tersi gerçekleşti. Devletin onu izole etme hamlesi, Altaylı'nın kendisini bir direniş sembolüne dönüştürmesine yaradı.
Nasıl yani? Bu çok ilginç bir strateji. Normalde hapis birini susturmak içindir. Ama burada tam tersi bir etki yaratmış, sesi daha da gür çıkmış.
Kesinlikle. Altaylı ve ekibi cezaevini bir meşruiyet üretim alanına çevirdi. Kanalından yayınlanan Silivri Günlükleri serisi, içeriden gönderdiği mesajlar ve özellikle stüdyodaki o boş koltuk videosu milyonlarca kez izlendi.
Evet, o çok konuşuldu.
Bu onu mağdur konumundan çıkarıp bir direniş figürüne taşıdı. Rakamlar da bunu doğruluyor. Tutukluluk sürecinde kanalının aylık izlenmesi yirmi milyondan yirmi sekiz milyona fırladı.
İnanılmaz.
Yani onu hapse atanlar istemeden onun etkisini daha da büyütmüş oldular.
Yani içeri atarak etkisizleştireceklerini düşündüler ama aslında bir kahraman yarattılar.
Diyebiliriz.
Tahliye olduktan sonra da bu yeni rolü benimsediğini görüyoruz. İlk videosunda cezaevi sürecini uzun uzun anlatması, bana verilen ceza hukuki değil, siyasi demesi, bütün bunlar artık o eski sistem içi gazeteci olmadığını gösteriyor.
Kesinlikle yeni bir pozisyon alıyor. O zaman ilk bölümün sonunda şu soruyu net olarak soralım. Bu yüz doksan günlük süreç Fatih Altaylı'yı bir gazeteciden kendi gündemi olan politik bir aktöre mi dönüştürdü? Verilere bakarsak cevap evet gibi duruyor. Artık o sadece olayları yorumlayan biri değil, olayların seyrini etkileyebilecek bir güce ve role sahip.
Tam da Altaylı'nın bu dönüşümü yaşadığı sıralarda siyasetin diğer tarafında C H P ve DEM Parti arasında çok hassas bir yakınlaşma başlıyordu.
Evet.
Bu bir tesadüf mü yoksa büyük resmin bir başka parçası mı?
Bu temasların zamanlaması kesinlikle manidar. Kaynaklar bu diyaloğun iki ana ayak üzerinde yürüdüğünü gösteriyor. C H P lideri Özgür Özel bu görüşmeleri hiçbirimizin siyasi geleceği Türkiye'nin ve bölgedeki tüm halkların barışından daha değerli değildir diyerek evrensel bir barış çerçevesine oturtuyor.
DEM Parti'nin yaklaşımı nasıl?
DEM Parti ise Kürt sorununu Türkiye'nin demokratikleşmesinin kilit taşı olarak masaya koyuyor. Yani bu sadece bir nezaket ziyareti veya sembolik bir normalleşme değil.
Daha fazlası var.
Arkasında somut hedefler olan stratejik bir diyalog süreci bu.
C H P'nin stratejik hedefi ne peki burada? Neden bu kadar riskli bir alana giriyorlar?
İki temel motivasyon var. Birincisi tamamen pragmatik, Kürt seçmen denklemi. Olası bir erken seçimde C H P'nin tek başına iktidar alternatifi olabilmesi için bu seçmen kitlesinin desteği matematiksel olarak şart.
Anladım. Bu birincisi. İkincisi ne?
İkincisi ise daha vizyoner bir hedef.
Türkiye İttifakı adını verdikleri toplumun tüm kesimlerini kucaklayan geniş tabanlı bir muhalefet bloğu yaratma ideali. Bu, partiyi marjinal bir konumdan çıkarıp merkez siyasete taşıma amacı güdüyor.
Ama bu çok büyük bir risk değil mi? Yani iktidar kanadının ve medyasının bu diyaloğu terörle iltisak olarak etiketleyip C H P'yi kriminalize etmesi an meselesi.
Tabii ki en büyük risk bu.
Zaten C H P içindeki ulusalcı kanattan da eleştiriler geliyor. Bu mayın tarlasında nasıl yürümeyi planlıyorlar?
İşte bu C H P'nin en büyük sınavı. Bu karşı anlatılar, partinin en kırılgan fay hattını, yani ulusal güvenlik ve terör konusundaki hassasiyetleri hedef alıyor.
Yani bir yanda fırsat, bir yanda devasa bir risk var.
Aynen öyle. C H P yönetimi bu dengeyi yönetebilmek zorunda. Bu, Özgür Özel liderliğinin en kritik testi olacak. Şu an için attıkları adımlar son derece temkinli ve kontrollü görünüyor.
Peki, şimdi en heyecanlı kısma geliyoruz. Bir yanda cezaevinden çıkıp politik bir aktöre dönüşen Fatih Altaylı var. Diğer yanda C H P'nin DEM Parti ile kurduğu bu riskli ama stratejik diyalog var.
Evet.
Şimdi bu iki paralel evreni birleştiren köprüyü, yani Fatih Altaylı ve Özgür Özel arasındaki o ilginç ilişkiyi masaya yatıralım. Burada niyet okumayacağız, sadece kaynaklardaki somut verileri, ipuçlarını konuşacağız. En somut ve en şaşırtıcı veriyle başlayalım. Özgür Özel'in Fatih Altaylı'yı Silivri'de ziyareti. Evet, bu çok önemli bir adımdı.
Bu ilk bakışta bir dayanışma ziyareti gibi görünebilir ama detaya inince durumun çok farklı olduğu anlaşılıyor.
Nasıl yani?
Altaylı'nın kendi anlatımına göre Özel ziyarete eli boş gelmemiş, yanında bir tomar kağıtla partinin yaptırdığı en güncel anketlerle gelmiş.
Bir dakika, yani ana muhalefet lideri en gizli anketlerini alıp yüksek güvenlikli bir cezaevindeki tutuklu bir gazeteciye mi götürüyor? Bu bildiğimiz geçmiş olsun ziyaretlerinin çok ötesinde bir şey.
Kesinlikle.
Bu ne anlama geliyor?
Bu, aralarındaki ilişkinin sıradan bir gazeteci-siyasetçi ilişkisi olmadığını, stratejik bir boyutu olduğunu gösteren en güçlü emare. Bir siyasi lider, bir gazeteciyi sadece bir haber kaynağı olarak değil, bir akıl hocası, bir stratejik ortak veya en azından bir fikir danışmanı olarak görüyor. En hassas parti verilerini onunla paylaşıyor.
Ve anladığım kadarıyla bu bilgi akışı tek yönlü değil. Altaylı, cezaevinden Özel'in mesajlarını dışarıya taşıyan bir kanal işlevi görmüş.
Aynen öyle. Altaylı, cezaevinden yazdığı bir Silivri günlüğünde doğrudan Özgür Özel'in ağzından parti içindeki bir endişeyi aktarıyor.
Ne diyor tam olarak?
Özel'in ne zaman böyle bir ivme yakalayıp farkı açmaya başlasak parti içi bir karışıklık yaratılıyor ve düşüyoruz diye korkuyorum dediğini yazıyor. Bu çok önemli.
Neden?
Çünkü bu sayede Altaylı, Özel'in kendi parti tabanına doğrudan veremeyeceği bir parti içinde operasyon çekiliyor mesajını milyonlarca takipçisine kendi süzgecinden geçirerek ulaştırmış oluyor. Yani bir nevi megafon görevi görüyor.
Peki o zaman bu ilişkiyi nasıl tanımlamalıyız? Bu organik bir dostluk mu? Yoksa karşılıklı çıkara dayalı, ince ayarlanmış bir medya siyaset senkronizasyonu mu?
Kesin bir hüküm vermek için henüz erken. Ancak elimizdeki verileri, cezaevinde anket paylaşımı, Altaylı'nın Özel'in mesajlarını kamuoyuna iletmesi ve tahliye sonrası Özel'in Altaylı'nın programına katılması gibi adımları,
Hepsini bir araya getirdiğimizde?
İkinci ihtimalin, yani stratejik bir işbirliği olasılığının daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Bu, birbirlerinin gücünden faydalanan ortak hedeflere yönelik gayri resmi bir ittifak görüntüsü çiziyor.
Tüm bu parçaları birleştirdik. Fatih Altaylı'nın dönüşümü, C H P DEM diyaloğu ve Altaylı Özel ekseni. Bütün bu tabloya baktığımızda önümüzdeki altı on iki ay için hangi sinyalleri izlememiz gerekiyor? Tahmin yapmayalım ama bu filmin nereye evrileceğini anlamak için nerelere odaklanmalıyız?
Dört ana sinyali yakından takip etmemiz gerekiyor. Birincisi Fatih Altaylı'nın kendisi. Gazeteci kimliğiyle bu yeni politik aktör kimliği arasındaki dengeyi nasıl kuracak?
Yani kredisini koruyabilecek mi?
Kesinlikle. Kredibilitesini koruyup eleştirel mesafesini sürdürebilecek mi, yoksa bir tarafın sesi olarak algılanıp etki alanını mı daraltacak? Bu sadece onun için değil, Türkiye'deki dijital medyanın geleceği için de belirleyici olacak.
İkinci sinyalde sanırım C H P DEM diyaloğunun akıbeti, bu ilişki muhalefeti birleştiren bir çimento mu olacak, yoksa iktidarın terör anlatısıyla sürekli vurduğu ve muhalefeti bölen bir zayıf halkaya mı dönüşecek?
Kesinlikle. Bu siyasi dengeler açısından en kritik sinyal. Üçüncüsü, hükümetin bu yeni duruma vereceği tepki. Yani Altaylı Özel eksenini ve genel olarak dijital medyanın bu artan etkisine karşı yeni hamleler görecek miyiz?
Yeni yasal düzenlemeler, erişim engelleri gibi şeyler mi?
Aynen. Veya başka hukuki süreçler gündeme gelecek mi? Bu da ifade özgürlüğü alanının geleceğini şekillendirecek.
Ve dördüncü, son sinyal. Sanırım yine C H P'nin içine dönmemiz gerekiyor. Özgür Özel'in de Altaylı'ya aktardığı o endişe, yani kaynaklarda geçen kurultay davası gibi iç hukuki süreçler.
Tam olarak bu.
Hı hı. Tam da partinin ivme kazandığı bir dönemde bir istikrarsızlık yaratma operasyonu olarak kullanılacak mı?
Tam olarak bu. Bu dört sinyal, yani Altaylı'nın pozisyonu, C H P-DEM ilişkisinin seyri, hükümetin karşı hamleleri ve C H P'nin iç dinamikleri, Türkiye'nin yakın gelecekteki medya ve siyaset dengelerinin şifrelerini taşıyor. Bu sinyalleri izlemek, önümüzdeki dönemi anlamak için kritik olacak. Bu analiz, mevcut açık kaynak verilerine dayanmaktadır. Yeni veri geldikçe değerlendirilme güncellenecektir.